Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza Hoş geldiniz.
Merhaba.
Herkese güzel günler diliyoruz. Bugün sizinle karafırın yapımını paylaşacağız. Talep üzerine tabii ki.
İstek.
Tabii istek üzerine. Bizim fırın 12 ay çalışıyor. Kar, kış, buz, yazın sürekli biz bunu kullanıyoruz. Şimdi fırını nasıl yaptığımızı ilk önce tabii ki biz Hasan Efendi ile beraber yaptığımız için onu dışını o tanıtacak, kullanımı ben tanıtacağım. Ben kullanıyorum. Şimdi şöyle bir çevirelim. Yani dış cephesini
Dışarıdan bir görüntüleyelim.
Bir görüntüleyelim. Şöyle burası ön cephe.
Yanda.
Şöyle bacası var. Böyle. Işık vurduğu için pek net belli olmuyor mu? Şöyle mi durayım? Heh. Şimdi biraz çekinsene şey görürsün. Heh, tamam. Şimdi süper şimdi görünüyor.
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar. Fırın yapımı böyle beton bir bilezik. Bir arkadaş verdi bunu bana.
1 metre çapında.
1 metre çapında. Büyük isteyen daha büyüğünü yapar. Küçüğünü isteyen daha küçük bileziklerini yapar. Bunun yarıya kadar toprak doldurdum. Ondan sonrası bir de tuz, bakır tel, başka neydi?
Kireç, cam.
Kireç, cam. Cam daha önemli. Cam. Onları kat kat öyle üst üste koydum. En üstüne de fırın tuğlalarını dizdim. Düz tabanına. Ve içine de şeyden bu kentsel dönüşümlerden yıkılan evlerden kendim ayırdım tuğlalarını. Ve içini göreceğiz. Ama kalıp olarak da şöyle 3 tane inşaat teli. 8'lik mi bu kaçı? 10'luk mu? Bunlardan böyle yaptım. Kılavuz olarak bunları kullandım. Yani etrafına böyle
Bileziğin üstüne oturttun.
bileziğin üstüne oturtturdum ve etrafına o şeyden çıkan tuğlaları onları dizdim. İçini de şimdi görüntüleyelim.
Evet, şimdi içini de görüntüleyelim.
Kapağını gittim sanayide yaptım. Yaptırdım daha doğrusu. İçi de bu. Tuğlalar da orada içinde.
İçinde yerde şey var.
Görünüyor mu?
Azır tuğla, yani fırın tuğlası.
Fırın tuğlası. Tabanda fırın tuğlası.
Tabanda fırın tuğlası. Burada da tavanları da normal
Tavanları şeyleri işte onlar da inşaatlardan alınan tuğlalardan yaptık.
tek tuğla.
Evet, tek tuğlalardan.
Evet.
Şimdi gelelim bu önünden ankastresine.
Evet.
Bu çok önemli.
<laughs>
Şöyle tarif et. Arkadaşlar bunun fırının ağzı bu vaziyette.
Evet, şuradaydı.
Tam böyle köşedeydi. Tabii ki biz o zaman bilinçsiz yaptık. Onun fotoğrafını bulabilirsem onu da ben bir paylaşayım ama eski halini.
Bu taraftaydı fırın ağzı. Onu yıktım. Mecburen buradan rüzgar daha fazla aldığı için ağzını bu tarafa çevirdim. Her daima rüzgar nereden daha fazla eserse o tarafa yapın ağzını. Fırının ağzını.
Ve fırını da rüzgarın şeyine göre fırın yaksınlar. Yani ben hava durumunu takip ediyorum. Bizim şu anda güneye bakıyor ağzı fırının.
Güneydoğu.
Güney, yok yok. Tabii güneydoğuya bakıyor.
Evet.
Rüzgar oradan daha böyle iyiyse o zaman yakıyorum.
Evet.
Yani rüzgara göre
Boşluk bizim rüzgar şey buradan geliyor. Rüzgar buradan geldiği için buraya çevirdik şeyi, ağzını.
evet. Kuzeyden geldiği zaman pek randıman vermiyor.
Güzel, güzel yanmıyor.
Güzel yanmıyor. Beni zorluyor tabii ki.
Yanıyor da güzel yanmıyor yani. Kuzey, güneydoğudan estiği gibi yanmıyor.
Evet. Şimdi gelelim bu ankastresine. Ankastresini neden yaptım? Şeyi kapat. Kapağını.
Kapağını kapattık.
Bunu böyle ben istedim.
Öyle.
İlk etapta böyle fırın şeyi yoktu. Sonradan yaptırdık.
Sonradan bacasını yaptık işte.
Şöyle kapağını aç.
Altına da
Burası normalde ben onu ocak yerine de kullanıyorum. Buradan kapağı var. Bunlar hep böyle eski sobalardan
evet
atılmış.
tuçu vardı.
Tutucu da eski sobalardan
Tabii ki alttan yukarı doğru tuğlayla işledik onu. Buradan çıkan külleri de bunun içine doldurup aynen burada da kullanabiliyoruz.
indiriyorum. Çok pratik oluyor. Yani uçuşmuyor. Tehlike yaratmıyor bana. Yani endişelenmiyorum. O yüzden çok kullanışlı.
Bu yanları kapalı olması çok iyi.
Yani evet, muhafazalı.
Muhafazalı. Hiçbir yeri kıvılcım falan gitmiyor.
Yalnız bu peçkanın ayrı borusu olması gerekiyor. Şöyle bu bacalıktan şöyle yukarı gitmiyor. Bastırıyor tabii geniş olduğu için şey ağzı.
Geniş olduğu için çekmiyor daha doğrusu.
Çekmiyor yani. O yüzden mecburen böyle ayrı şeyi var, borusu var.
Ayrıyetten buradan buraya böyle çıktı.
Böyle oradan öyle çıkarttık. Şöyle oradan kenara gidiyor.
Eşer.
Burada da benim yazın büyük tencereleri kaynatıyorum. Salçaymış işte ne gerekiyorsa büyük miktarda. Bu çok pratik oluyor. İşte arkadaşlar biz bildiğimizi, gördüğümüzü paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam ediyoruz.
Videolarımıza abone olup paylaşırsınız. Kara fırın yapacak olanlara kolaylık olur.
Üstüne.
Bir örnek olmuş olur. Çok pratik, çok kullanışlı. Dediğim gibi 12 ay kullanıyoruz biz bu fırını.
Her daima.
Yaz kış. Şu anda böyle içi de çalı çırpı dolu.
Hazırlıklı.
Ekmekle çıkardıktan sonra hemen çalıları çırpıları dolduruyorum.
Hazırlıklı.
Hazırlıklı yani, hava yağmurlu falan da olsa çok çabuk yeniyor.
Bir dahaki sefere.
Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Bir sonbahar gününden.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Allah'a emanet.